Günaydın. Bugün Metehan için bir oyun hazırladım. Elimizde karışmış oyun hamurları, birkaç tane pil ve bu şekilde kesilmiş şekiller var. Ortalarına da pillerin geçebileceği gibi delikler oluşturdum. Şimdi her bir tabağa Metehan için oyun hazırlıyorum. Metehan, merak ettin mi oyunu? Tamam. Şimdi senin için hazırlıyorum. Hazır mısın? Oynayacak mısın?
Takı.
Tamam, şimdi sen takacaksın zaten ama sen bunları takacaksın, tamam mı? Ver bakalım onu. Şimdi sen bununla oynamaya başla istersen. Al bakalım. Tak bakalım bunları yerine. Takabilecek misin? Zorlamadan. Dur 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 ama sen pilleri yerinden çıkardın.
Çıkar.
Ha, pilleri yerinden çıkardın sen.
Anne.
Onları zorlamadan takabilirsin aslında. Bir daha dene bakalım.
Bu da.
Bak şu şekilde deneyeceksin. Bana bak. Bana bak. Bak böyle. Hadi onu diğerinin üstüne tak bakalım. Bak böyle böyle böyle. Bir dakika. Şöyle tut bakalım şimdi. Heh, şimdi iki elinle tut. Heh. Gördün mü bak. Bravo sana, o değil. Onu şimdi hazırlayacağız. Bekle, bir tanesini yere düşürmüşsün. Al bakalım bunu da tak. Heh, öyle iki elinle, iki elinle, iki elinle, iki elinle, iki elinle, iki elinle. Böyle iki elinle tut köşelerinden. Diğerinle de tut. Heh. Şimdi yerleştir bakalım. Bravo sana. Başardın Metehan. Tebrik ederim. Bak bakayım bana. Bana bak. Bana bak. Bravo sana. Şimdi diğerini de hazırlayalım mı? Pasta gibi oldu Metehan.
Pasta.
Evet, pasta gibi oldu. Şimdi diğerini de hazırlayalım. Gel birlikte. Şimdi oyun hamurumuzu yerleştirdik. Bunu da hemen yanına koyalım.
Anne.
Buraya da pillerimize yer açalım. Dur. Bekle şimdi ben sana tamam diyeceğim.
Mamık.
Mamık.
Küçük.
Tamam. Çek bakalım şimdi. Şimdi tek tek iki elinle tutarak ama iki elinle tutarak daha iyi. Bak, bravo sana. Aferin Metehan'a. Tebrik ediyorum Metehan. İki tane çok güzel şeklimiz oldu bak.
Hı?
Sevdin mi oyunu? Oyunu sevdin mi Metehan?
Çıkarttı.
Tekrar yapmak ister misin? Hadi çıkar, tekrar yap bakalım. Evde bulunan malzemelerle.
Bu.
Metehan, sana keyifli oyunlar diliyorum. Bir bay bay yap bakalım.
Baba.
Ama bakmadan yapıyorsun. Bak bakayım bana.
Baba.
Bizi takip edin de.
Takip.
Takip.
Evet.
Herkese mutlu günler.